Evet, şimdi sevgili seyirciler, ilginç bir durum yaşıyoruz. Sizler de paylaşayım. Angelina dün e, Serkan'a olan duygularından bahsetti. Onu unutamadığını ve bir şans istediğini söyledi. E, henüz Serkan'ın kararı nedir bilemiyoruz. Çağıracağım onları, birazdan konuşacağız. Fakat şimdi bir beyefendi gelmiş Angelina için. Israrla da görmek istiyormuş, karşılaşmak istiyormuş. Arkadaşlarım bahsetmişler, hani Angelina talip görmek istemediğini söyledi. Olsun, ben ne olursa olsun bütün bunları göze alarak geldim ve e, Angelina ile görüşmek istiyorum demiş. E, Angelina tabii ki arkada. Bir çağırıp kendisine sormam lazım müsaadenizle. Angelina'yı alalım böyle arkadaşlar.
Oturayım mı? Burada durayım mı?
Vallahi önce şunu söyleyeyim Angelina, beyefendi ısrarlı ve seni görmek istiyor. Biliyorum Serkan'a karşı duygularını. Ee, ama buraya kadar gelmiş, bilmiyorum, sen bilirsin. Görmek istersen alayım beyefendi, istemezsen almayacağız.
Çok mu görmek istiyor beni?
Çok. Yani biliyor da Serkan'la olan durumu öğrenmişti ama görmek istiyormuş.
Peki, görsün.
Görsün.
Ama ben e, bugün karar bekliyorum Serkan'dan.
Evet.
Yani kim olursa olsun ben, yani o kadar beni görmek istiyorsa görsün ama benim duyguları saygı e, duyuyorsa o zaman benim olumsuzu kabul edecek.
Hani gelmiş tanışmak istiyorsa tanışalım diyorsun.
Tanışalım.
Peki. Alayım o zaman seni yerine. Beyefendiyi de çağıracağız. <clears throat> Çok affedersiniz. Kimmiş beyefendi? Veli Bey. Paravan kapandı. Veli Bey geliyor efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız Veli Bey?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Oturabilirsiniz. Ee, birazdan e, sohbete başlayacaksınız.
Evet.
Fakat şimdi bizim locamızın çok sevdiğimiz, e, bir süredir de aramızda olmayan sevgili, sevgili babası Şendoğan abi geliyor alkışlarınızla. Hoş geldin. Şendoğan abi nasılsın?
Ha, teşekkürler. Nasılsınız Zuhal Hanım?
İyi, seni sormalı.
Ben de çok iyiyim.
Özlemişiz be.
Değer verenler her zaman değer görür. Bana çok değer verdiniz. Onun için sizler de benim için çok değerlisiniz.
Her zaman. Teşekkür ederiz. Hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim.
Kardeşin nasıl bu arada?
İyidir iyi ya. Saat iyidir ya.
Allah şifa versin, iyileşir inşallah.
Al, teşekkürler.
Peki Şendoğan abi tekrar aramızda taliplerini arayacak. Yine her zaman gibi iki dirhem bir çekirdek gelmiş. <laughs> Güzel. Peki Veli Bey çok ısrar ettiniz. Angelina da kırmadı. Buyursun gelsin dedi. Geldiniz.
Hmm.
Bir hoş geldin desin size Angelina.
Valid Bey, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Nereden geliyorsunuz?
İzmir'den.
Aa, neresinden İzmir'in?
İzmir Urla.
Urla. Ne güzel bir yerdir Urla.
Evet.
Güzel. Pek İzmir'i gezmedim. Kaç yaşındasınız? Biraz kendi anlatabilir misiniz?
otuz dokuz yaşındayım.
Hı hı.
Sizden e, hoşlandım. Sizi izliyorum, takip ediyorum. Size özgüvenliğimle geldim.
Özgüvenli.
E, sizi sizi çok seviyorum.
Seviyor musunuz?
Evet.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Seviyorsunuz. O derece ciddisiniz.
Evet. O derece ciddiyim ama e, çok takip ediyorum.
Evet.
Hı.
Her şeyi bilerek geldim.
En çok nesini beğeniyorsunuz Angelina'nın? Nesine vuruldunuz en çok?
Ya en çok e, boyuna posuna <laughs> vuruldum.
Boylu postu güzel
Boyum bir yetmiş sekiz.
Ve güzelliğine vuruldum. E,
Biliyorsunuz sizin boyun ne kadar, kaç acaba?
benim boyum bir elli.
Ben, beni ne kadar izliyorsunuz?
Nasıl anlayamadım?
Beni ne kadar izliyorsunuz programda?
Sürekli izliyorum.
Yani benim e, hoşlandığım tarz erkek erkeği biraz anlıyor musunuz? Yani.
Ee, sizin e, tarzınızı da anlıyorum. Ben e, bir şansımı denemek istedim.
İyi yapmışsınız.
Hı.
Kader kısmet, bu işler hiç belli olmaz da siz de niye bu, bu kadar zaman bekar kaldınız?
Peki.
Çıkmadı mı hiçbir kısmet?
Evet, çok önemli bir soru.
Yani ben e, o konuda uzak kaldım.
Biraz seçiciymişsiniz galiba.
Evet.
Kolay kolay aşık olamazsınız yani.
Evet, sizi görünce o tarza düştüm.
İyi. Burcunuz ne?
Balık.
Hı. Daha önce evlilik teklif ettiniz mi?
Hayır.
Ciddi biri gelmiş.
Hiç ya otuz dokuz yaşında hiç evlenmemiş. Yani taliplerim oldu ama ben çok seçiciyim. Kendime göre birini bulamadım demiş ve hani
Peki neden?
bu fikrini senin için değiştirmiş Angelina.
Neden ben sizin için fikrimi değiştirebilirim? Yani neden ben size evet diyebilirim?
O konuda bir bilgim yok ama size e, etkilemem için bir şiir okuyabilirim.
Şiir.
Evet.
Şiir.
Şiir okumayı sever misiniz?
E, severim.
Dinleyelim bir kuple o zaman.
Gülü bir gün, seni her gün, gülü soluncaya, seni ölünceye dek seveceğim.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Bir şeydi.
Başka var mı şiiriniz?
Var.
Bir tane daha dinleyelim. Daha bilinmedik, duymadığımız olabilir. Size ait olabilir.
Şimdi saat sensizliğin ertesi. Gökyüzü dolmuş ay aydın. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Bir ben kaldım gecenin tenhasında. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim. Ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun.
Bu daha güzel oldu.
Bravo.
Çok güzel.
<laughs> İlk defa Talip gelince bana şiir söylüyor.
Bayağı yoğun duyguları beyefendinin Angelina. Ve eğer Angelina bana evet derse onu mutlu etmek için elimden geleni yaparım demiş.
Yoğun, fark ettim.
Çok da güzel yemek yapıyormuşsunuz. Ne kadar güzel.
Evet.
Yemek yapıyorsunuz.
Evet.
Hı.
İstediğiniz bütün yemekleri yaparım.
Ben çünkü Türk yemekleri pek yapamıyorum. O zaman siz
Veli Bey öğretecek sana.
Evet.
öğretebilirsiniz. Aynen. Başka neler yapıyorsunuz? Boş zamanında nasıl geçiyorsunuz?
Boş zamanımda e, av severim, sporu severim.
Spor. Ben de severim.
E,
Ne sporu
yani
Ortak noktalar
yapıyorsunuz?
gezmeyi çok severim.
bulmaya çalışıyorum.
Ne, ne tür sporlar yapıyorsunuz?
Mesela koşu, at,
Koşuyorsunuz.
Hı.
At biniyorsunuz.
ava giderim.
Çok güzel. At biniyorsunuz.
Evet.
Çocukları seviyor musunuz?
An- anlamadım.
Çocukları seviyor musunuz?
Çok severim.
Kaç çocuğunuz olsun isterdiniz?
Vallahi bu hayat şartlarına göre üç, üç isterdim.
Üç.
Evet.
Üç. İyi, ben de iki düşünüyorum. Bilmiyorum kısmetse.
Kısmet. Angelina da iki tane istiyormuş.
E, olabilir.
Allah nasip eder inşallah.
Çünkü çocuklara bakmak zor bir şey
Zor.
Evet.
düşünüyorum.
Kolay değil tabii.
O yüzden. Bir yorum alabilir miyim acaba hocadan?
Yorum alalım.
Herkes bana böyle bakıyorlar.
Şendoğan abiyle başlayalım tabii ki.
Açık mıdır?
Açık açık. Sen daha gelmeden açtırttım ben.
Önce, ay, teşekkürler. <clears throat> Angelina Hanım'a bir şeyler e, söylemek istiyorum.
Merhaba.
Çok uzun zamandan beri aklımın bir köşesindeydi.
Hmm.
Bilmiyorum Serkan Bey'e ne kadar, bugüne kadar kaç talip geldi. Bütün Serkan Bey'e gelen taliplerin içinde oldun, arasında oldun. Hep laf, laf yetiştirdin. Değil mi? Katılıyorsun dediğime.
Hatırlıyorum tabii.
Gerçekten çok rahatsız ettin. O çok derinden olan sevgini toplumun içinde zaman zaman, her zaman gösterdi. Ve bugün size bir talip geliyor. Gerçekten ben şaşırdım.
Eğer ciddi değil ise bu, ancak sizin gibi birisi bu kadar güzel oynar. Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Siz nasıl talibinizi kabul ediyorsunuz daha Serkan Bey'in evet ve hayır demesini beklemeden?
Tamam, anladım sizi.
Emin ol, emin ol. Bugün ilk defa ikinci yüzünü gösterdin. Ben aslında senin birinci yüzüne çok inananlardan biriydim. Devamlı yan yana oturduk.
O kadar büyük konuşmanı bence biraz yanlış.
Devamlı yan yana oturduk. Senin tertemiz duygularından ben de emindim ama bugün...
Ama Şendoğan abi çok ısrar etti beyefendi ve kırmamak için görmek istedi sadece.
Ee, ben kırmamak için, e, evet kırmamak istemediğim için buraya oturdum.
Hayır hayır, sevginin ısrarı yok.
Olumsuz olacağını söyledim zaten. Eğer beni benim duyguları e, saygı duyuyorsa.
Yani sadece tanışmak için. Yani beyefendi çünkü Serkan'a karşı duygularını bile bile gelmiş. Her şeyin farkındayım.
İkinci yüzlü değilim.
Ben tanışmak istiyorum.
Bilmiyorum Serkan Bey ne düşünür bu konuda.
Ee, ve de daha kabul etmedim, evet demedim, olumlu demedim. Zaten buraya yani locada bile oturmadım fark edinsiniz.
Evet.
Ben dışarıdaydım.
Orada oturuyorsun.
Peki Uğur'dan bir yorum alalım. Uğur ne düşünüyor bakalım. Verelim mikrofonu Uğur'a. Elden ele. Evet.
Veli Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Angelina merhaba. Şendoğan amca sen de hoş geldin. Ellerinden öperim.
Teşekkürler.
Ee, ben biraz Angelina'ya fazla yüklendiğini düşünüyorum Şendoğan amca. Kelimelerin biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Ama ee, şu an Serkan'ın kararını beklemede beklemedeyken yani oraya oturmasını ben de doğru bulmuyorum. Ama kelimelerin biraz ağır olduğunu düşünüyorum Şendoğan amca.
Bakın bir şey diyebilirim. Ben dışarıda azıcık sizle konuştum.
Tabii.
Ee, o şansı bana şu anda verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Bakın Uğur kardeşim, çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun. Niye biliyor musun?
İşte özlenen Şendoğan abi tekrar
Ak- bakın,
Şu an herkese <laughs> ateş ediyor.
aramızda.
ne dedim dışarıda?
Bir döndü pir döndü valla.
Akışkanlığın çok güzel. Akışkanlığın çok güzel konuşma konusunda.
Güzel akıyor Uğur.
E, Zuhal Hanım, ben e, öğrencilik zamanlarımı hatırlarım. Hoca hanım derdi ki veya işte hocam bir özet çıkarın derdi. Kitap verirdi. Özeti çıkarırdık. Şimdi Uğur kardeşim kitabı okuyor, özet çıkarmıyor.
Evet.
Okurken de kitabı eksik okuyor.
Ha.
Senin her kelimen benim için...
Yani siz benim eğer şu konuşmamı eleştirdinizse gerçekten ben sizin hakkında düşündüklerim gayet doğruymuş.
Şendoğan amca.
Teşekkür ediyorum. Teyit ettiniz onu siz.
Senin her kelimen benim için hazinedir. Sen görmüşsen vardır bildiğim baş tacısın. Hiçbir şey diyemem. Sen benim büyüğümsün. Dışarıda izle, izleyicisin. Baş tacısın.
Aferin Uğur.
Bakın Angelina Hanım için dediğime siz katılıyorsunuz değil mi?
Katılıyor, katılıyor.
Evet ben...
Sadece o biraz ifadede sert e, çıkışlar olduğunu dile getiriyor.
Ama bazen güzel oluyor sert ifadeler. Niye güzel oluyor Zuhal Hanım?
Evet, evet.
İnsan kendine geliyor, ben ne yaptım diyor.
Bir titreyip kendine gelir.
Evet, evet.
Tamam.
Lazımdı böyle bir size.
Evet.
Ben de size
Şimdi ben genel
Ha.
katılıyorum.
olarak genel olarak zaten özür diliyorum herkesten. Genel olarak dışarıda da böyleyim. Tanıyanlar bilir. Ee, yani saman alevi gibi bir anda parlıyorum. Ondan sonra Yani fevri hareketlerim oluyor, onu kabul ediyorum.
Peki bir de Angelina'yı dinleyelim de artık.
O kadar. Tabii. Ben olumsuz olacağını düşünüyorum. Yok, kararım budur.
Tamam.
Yani ben söyledim zaten, kim olursa olsun beni o kadar görmek istiyormuş.
Ya.
İzmir'den buraya benim için geldi.
Tanışma fırsatı vermek için en azından yüz yüze tanışmış olun.
Tamam görsün o zaman, burada bir şey yok ya, aşık oldum.
Ha şimdi beyefendi bunu bilmese dediğiniz doğru ama beyefendi de bilerek sadece tanışmak, yani bir, bir kez olsun yüz yüze geleyim demiş.
O yani demiyorum ki, kabul etmedim zaten.
Angelina öyle bir kibarlık yaptı. Bir açalım mı biz bir e, karavanı?
Evet, açalım bence de.
Serkan Bey konuşmuyor. Hayrola?
Karavan dedim ya. Paravanı.
Nasılsınız?
Peki. E, siz birazcık sohbet edin çünkü biz kısa bir reklam arası vereceğiz. O esnada konuşabilirsiniz. Reklamlar efendim. Evet. Konuşabildiniz mi reklam arasında Angelina?
Evet, birazcık konuştuk.
Konuştuk Zuhal Hanım.
Veli'nin ailesi bayağı geniş, sekiz kardeşler.
Öyle mi? Aa
Hı hı.
Evet.
maşallah sekiz kardeş misiniz?
Sekiz kardeşiz.
Maşallah maşallah. Hepsi evli mi?
Evli.
Bir siz mi kaldınız bekar?
Ben kaldım. <laughs>
İnşallah siz de evlenirsiniz.
İnşallah.
Peki.
Bir şey soracağım. Bizde, bilmiyorum burada nasıl ama Rusya'da evlenince e, geline, e, koca geline kaldırıyor elini, ellerinde. Beni mesela, evet kaldırıyorlar evlenince.
Bildiğin kaldırıyor yani. Ha.
Kaldırıyorlar, böyle foto çıkıyorlar, eğleniyorlar.
Bizde de eşikten geçirirken aslında ilk gün değil mi?
Sen kaldırırsın Angelina.
<laughs> Demir. Evet, ben de çok merak ediyorum. Yani böyle bir talip gelsin ya da böyle bir adam
Yani bir değişiklik yapmış olursun.
Angelina da maşallah standartların üstünde yani bir uzunluğu var boyunun.
Evet. Ben de uzunları sevdiğim için.
yani.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Siz de uzun boylu hanımlardan hoşlanıyorsunuz.
Hem de yaş kriteri çok büyük bana göre.
Biraz yaş farkı var evet arada.
Evet.
Evet. Ama aşk ferman dinlemiyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne hissediyorsunuz şu an?
Bayağı.
Çok ısrar ettiniz ve tanıştınız.
Ya yani Angelina'yı görünce çok e, beğendim.
Yakından daha mı güzel?
Tabii evet, o, onun e, hoşgörülerini e, nasıl söylesem e, duygularını anlayabiliyorum. Ne hissettiklerini anlayabiliyorum. O yüzden yani diyecek bir kelime bulamadım.
Siz beni görmek çok istediniz.
Evet.
Geldiniz buraya kadar. Gördünüz.
Gördüm.
Eğer siz beni anlıyorsunuz, ben şimdi böyle bir durumda değilim taliba seçmek için.
A- anlıyorum. Evet.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olun.
Olumsuz kararım.
Doğrudur.
En azından tanışmış oldunuz Veli Bey.
Evet.
Teşekkürler.
Şöyle yapalım. Ee, Angelina sen nereye?
Buraya oturayım.
Niye oturacaksın oraya?
Cevabı bekliyorum Serkan'dan.
Burada mı bekleyeceksin cevabı?
Nasıl isterseniz, benim için önemli değil.
Peki tamam, oturabilirsin. Hayır, benim için fark etmez. Tekrar çıkacaksın zannettim. Veli Bey siz de oturun locaya lütfen.
Ya ben e, kararsızım şu an.
Öyle mi?
Evet.
Peki siz bir düşünün.
Ben bir düşünmem gerekiyor.
Tamam.
O yüzden e, e, müsaade istiyorum.
Müsaade istiyorsunuz. Peki çok memnun olduk tanıştığımıza.
Sağ olun.
İyi bakın kendinize.
Sağ olun.
Kapımız size her zaman açık.
Sağ olun.
Böyle buyurun buradan isterseniz.
Sağ olun.
Bir alkış lütfen.